Allah Azze ve Celle dünyayı iyi dinleyelim. Dünyayı ve malı biz onu harcayalım ve kendisine yaklaşalım diye verdi. Bakın Allah bize dünyayı ne için verdi? Onu harcayalım ve Allah'a yaklaşalım diye verdi. Abi Allah bizi ayağımızın altına serdi dünyayı. Ayağın altına serilen şey değerli değildir, değersizdir. Ayağın altında olan şey değersizdir. Allah dünyayı diyor ki senin ayağın altına serdim ey Müslüman diyor. Ama biz bugün bakıyoruz ki dünya ve mal Müslümanları harcıyor. Müslüman harcayacağına dünya ve mal Müslümanları harcıyor. Dünya kıymetsiz, Müslüman kıymetlidir değil mi? Dünya değersiz, Müslüman değerlidir. Abi değersiz olan bir şey, değerli olan bir şey nasıl harcar ya? Ben şu an elime bir çöp poşeti alsam, kuyumcuya gitsem çöp poşetiyle birlikte bunu al ve bunun karşılığında bana altın ver desem, elimdeki altınları bozdur desem, bu insana mantıklı gelir mi? Gelmez değil mi? Çünkü çöpün değeri yoktur. Karşında da en değerli olan bir varlık vardır. Dünya çöp kadar, çöp daha değerlidir ha. Onu söyleyeyim. Çünkü çöpün içerisinde şu an adamlar elektrik üretiliyor. Bir şehre verecek kadar elektrik üretiyor. Çöp bile değerliyken kıyaslama yolundan abi dünya değersizdir, Müslüman değerlidir. Ama bugün çöp olan o durum altını bozabiliyor, Müslümanı bozabiliyor işte. Dünya hayatı aldatıyor mu aldatmıyor diye kendi nefsimizce muhasebe yapmaya devam edelim. Bakın Rabbimiz Ali İmran suresinde ne anlatıyor? Diyor ki kadınlar, yani şehvani duygular, kantar kantar altın ve gümüşler, salman atlar, yani Mercedesler, BMW'ler, Audi'ler, tarımcılık, ziraatçılık, hayvancılık. Rabbimiz Allah Azze ve Celle diyor ki bunlar size süslü gösterirler. Diyor Allah Azze ve Celle. Dikkat edin ayetin sonunda. Bunlar size süslü gösterildi diyor. Yani bunlar aslında gerçek bir şey değil, hak hakikat değil. Allah bize onları süslü gösterdi. Bunların hepsi gelip geçicidir. Rabbimiz diyor ki asıl kalıcı olan kendi yanındadır, kendi katındadır diyor. Ve ayet arkasından devam ediyor. Size daha hayırlı olanı haber edeyim mi diyor. Kadınlar, çocuklar, kantar kantar altın ve gümüşler, salmanatlar, BMW'ler, Mercedesler, tarım, ziraat, ondan sonra bulunduğun ticaret ne varsa diyor Allah Azze ve Celle diyor ki onların hepsi size süslü gösterdi. Yani kanmaya meyilli olabilirsiniz bunlara ama kesinlikle bunlar süslü değildir. Gelin diyor ben size daha gerçek olanı söyleyeyim diyor.
Rabbinden sakınan Müslümanlar için, müminler için altlarından akan ırmaklar vardır diyor Rabbimiz ayetin devamında. İçlerinden akan ırmaklar vardır. Size tertemiz kadınlar ve eşler vardır. Ve bunların üzerinde bir şey vardır diyor. Nedir? Size Rabbinizin rızası vardır diyor. Rabbinizin rızası. Bunların üzerinde de en büyük nimet Rabbimizin rızasına ermektir. İşte gerçek olan budur. Süslü değildir bunlar. Sahte değildir. Yapay değildir. Orijinal ve gerçektir diyor Rabbimiz bunlar. Bugün insanlar temiz olanları bırakıyor. Gözün, gönlün, aklın alamayacağı, cenneti tasvir edemeyiz de o gerçekleri bırakıyor. Gelip geçici olan dünyaya ve dünyanın süsüne takılıyor. Abi başkalarından bahsetmiyorum ha. Kafirlerden, Yahudilerden, müşriklerden, münafıklardan bahsetmiyorum. Şu an içimizde bulunan, kendi nefsimle birlikte içimizde bulunan Müslümanlardan bahsediyoruz. Alimler öyle diyor. Dünyadaki bütün lezzetlerin ardında bir acı ve bir sıkıntı vardır diyor. Bakın burası çok önemli. Dünyadaki bütün lezzetlerin ardında bir acı ve bir sıkıntı vardır. En sevdiğin yemeği yiyorsun, arkasından bir karın ağrısı, bir gaz sancısı çekiyor ki o yemek tabiri caizse belki yarım saat sonra sana azap olarak geri dönüyor değil mi? Sizin yanınızda bulunan ne varsa en lezzetli dediğiniz şey bile 10 dakikadan fazla sürmüyordur. En güzel lezzet ve en güzel şehvet en fazla 15 dakikadır. En güzel lezzet ve en güzel şehvet en fazla 15 dakikadır. Ondan sonra hevesin bitiyor ve bırakıyorsun. Ama Rabbimiz Allah Azze ve Celle diyor ki Allah'ın yanında olan her şey kalıcı ve bakidir diyor. Ama Müslüman akletmesi gerekiyor. Geçici olanı değil, kalıcı olanı düşünmesi gerekiyor. Kimin dünyaya bağlılığı az olursa hem dünyası kurtulur hem ahireti kurtulur. Bununla ilgili bir kıssa var. Selman Farisi. Kıssayı iyi dinlemeniz gerekiyor. Eğer gerçekten ben bu dersten ders çıkarmam gerekiyorsa, ben bugün buradan dünyayla alakalı bir nasihat alacağım diyorsan bu kıssayı dinlemen gerekiyor. Diyor ki Hazreti Ömer'in halifeliği sırasında kendisi Irak ile Suriye arasında bir bölgeye gidiyor vali olarak. Medain bölgesine. Vali olarak Hazreti Ömer oraya tayinini çıkarıyor. Tabi bizim bildiğimiz gibi bir vali değil. Bir gün diyor bu bölgede şiddetli bir yağmur Ve sel basıyor. Bu bölgeyi bulunduğu yere şiddetli bir yağmur ve sel basıyor diyor. Klasik olarak herkes malımı, devemi kurtarayım diye ahırlara dalıyor. Koyunlarımı kurtarayım diye ahırlara dalıyor. Malımı kurtarayım, altınımı kurtarayım, işte elimde bulunan ne varsa hepsini kurtarayım diye tarlasına hücum ediyor. İşte traktörümüzü biraz daha buğday dolduralım da elimiz sel alıp götürmesin diye falan vesaire düşünceler. O anda insan aklına ne gelebilirse kaçırabildiği kadar mal kaçırmaya çalışıyor. Ve diyor ki onlar diyor mallarını diyor kaçırmak üzereyken birden diyor büyük bir sel alıyor ve bunların hepsini alıp götürüyor. Sonra Selman Farisi tabii o sırada kendisi de eve koşuyor. Evdeki malzemeleri almak için. Düşünün, bir ilin valisi evine gidiyor malzemelerini almak için. İslam halifesi. Tabii ne var evinde? 1000 tane deve, 300 tane koyun, 5 sandık dolusu altın, 20 sandık dolusu kıyafet mi var? Siz vali deyince böyle mi anlıyorsunuz? O şu zamanki valiler için geçerlidir. Vallahi o zamanın valisinin elinde ravi diyor ki, kapıyı açtı diyor, içeri girdi, bir çulu vardı diyor. Çulun üzerinde bir keçesi, yatabileceği bir keçesi vardı. 2 veya 3 tane çanağı vardı. Bir de abdest alabilmek için elinde ibriği vardı diyor. Onu da ne yapıyor biliyor musun? O hasırın köşesinden, diğerinin de köşesinden hemen bohça şeklinde yapıyor, sırtına alıyor, yüksek bir tepeye çıkıyor. Tepeye çıktığı andan itibaren insanların hallerini görüyor. Develerin, malların peşinde koşan adamları görüyor. Hem mallarının gittiğini görüyor, hem de kendilerinin gittiğini görünce Selman Farisi döndü dedi ki, ey Medain halkı. Tabi malı olmayan insan da o tepenin üzerine çıkıyor birkaç kişiyle birlikte. Diyor ki gördünüz mü? Dünya malı, mülkü az olanın hem dünyası kurtuluyor hem de ahireti kurtuluyor. Dünyada malı mülkü olanın hem dünyası gidiyor, ahireti de Allah bilir diyor, karşısına çıkacak diyor. Peki tarihe Selman Farisi nasıl geçiyor biliyor musunuz? Biz hendek kazarak Allah Resulüne tabiri caizse briefing veren diye bir sahabe olarak geçiyor. Bu doğrudur ama asıl mesele nedir biliyor musunuz Selman Farisi için? Dünyayı sırtında taşıyan adam diye geliyor. Dünyayı sırtında taşıyan adam, Allahu Ekber. Alıyor bir bohçasını sırtına koyuyor, tabiri caizse istediği yere götürüyor. Biz bugün dünyamızı sırtımızda taşırsak, ki bırak taşımayı üzerimizdeki bir ceket 2 kilo fazladan olsa, değil mi derviş abi? Belimiz ağrımaya başlıyor. Biz bugün dünyayı sırtımızda taşıyor muyuz? Buna bakmamız gerekiyor.
Ve Rabbimiz ayette diyor ki her şey son bulacak ama Allah'ın yanında olacak olan bakidir diyor. Bakın bu söz bütün sahabeleri dünya gözünde tabiri caizse hiç ediyor. Bakın bu ayet bütün sahabelerin dünya bakış açısı var ya, gözünde sıfır ediyor, hiç ediyor. Yaptığımız hesaplar, arabalar, alacağımız mallar, Allah diyor ki tek kelimeyle onları bitiriyor diyor. Allah diyor ki siz fani olanı tercih ediyorsunuz ama Allah sizin için ahireti istiyor diyor. Ya var mı böyle bir ayet ya? Ondan sonra haşa sen kalk Allah'a zalim de. Allah diyor ki dünyayı bırak çünkü onu ayağının altına serdin, o yok olacaktır. Gel ahirette daha hayırlı, daha fazlası ve ebedi olanı var diyor. Sen yok diyorsun, ben dünyada kalacağım, ahiret benim işime gelmiyor diyor. Allah Resulü diyor ki bir gün Medine sokaklarında gezerken sahabelerle arkadaşlarıyla birlikte yerde bir tane ölmüş olan koyun görüyor. Leş görüyor. Nebi Aleyhisselam diyor ki şu an bu hayvan leş sahibinin yanında ne kadar değersiz değil mi diyor. Evet diyorlar. Hele hayvan öldükten sonra daha da değersiz olur. Diyor ki onu size versem diyor kabul eder misiniz diyor. Yani bu ölmüş olan leşi size versem kabul eder misiniz diyor. Ey Allah Resulü kim kabul eder ki diyor. Bu leşi size versem kabul etmez misiniz? Hayır etmez diyor. Peki üzerine çıkartıp biraz para versem bunu almaz mısınız? Yok almayız diyor. Ve Allah Resulü asıl söyleyeceği sözü söylüyor. Vallahi diyor sahibinin yanında bu hayvan nasılsa, değersizse Allah katında dünya bu kadar bile, yani onun yanında belki bir tık değeri vardır. Dünya diyor bu kadar değersizdir diyor işte Allah katında. Dünya bu kadar değersizdir. Ve arkasından ikinci hadis geliyor. Eğer dünyanın değeri Allah'ın yanında sivrisineğin kanadı kadar değerli olsaydı, bakın sinek demiyor. Hadise iyi bakın. Sivrisinek. Çünkü sinek büyüktür, sivrisinek daha küçüktür. Sivrisineğin kadar kanadı ve kanadı kadar değerli olsaydı Allah'ın yanında bu dünya, Allah diyor kafire bir damla su vermezdi diyor. Bakın dünya o kadar değersiz ki kendisini inkar eden, kendisine karşı gelen ve kendisine küfreden adama bile nimetlerini veriyor bu dünyada. Subhanallah. İşte bu sözlerden dolayı dünya sahabelerin yanında değersizleşince, bakın burası çok önemli. Dünya sahabelerin yanında değersizleşince ahiret onların yanında değerli olmaya başlıyor. Mesele bu ikisi zıttır. Bu iki sevgi bir kalpte olmaz diyor Allah ayette. Bu iki sevgiyi bir kalbin içerisinde barındıramazsın. Dünyaya olan aşk ile ahirete olan aşkı bu kalbin içerisinde barındıramazsın.
Hurilere olan özlem ile dünya kadınlarına olan özlemi aynı kalbin içerisinde barındıramazsın. Hangisi ağır basarsa sen onun ehlisin diyor. Hangisi ağır basarsa sen onun ehlisin. Peki bunu nasıl anlayacaksın? Hangisinin ağır bastığını nasıl anlayacaksın? Şimdi test soru geliyor. Testi cevaplayabilmek için de bize bilgiler veriyor Allah Resulü. Daha doğrusu sahabeler bize, alimler bize bilgi veriyor. Diyor ki bakacaksın ki hangisi için daha çok koşturuyorsan, hangisine kafayı daha çok yoruyorsan, gece yatağa yattığında, başını yastığa koyduğunda hangisi uykunu kaçırıyorsa ve hangisi rüyalarını süslüyorsa o senin yanında daha değerlidir. Bu